Sakın uykum çok ağır falan deme. Ansızın bir gece uyanırsın korkuyla, endişeyle. Nasıl olduğunu anlamazsın bile. Yeryüzünü sarsan, dünyanı karartan, seni mahveden öyle bir felaket ki sen canını bırakır, çocuklarının üstüne kapanırsın belki. Adı zelzele olur, deprem olur, kimilerine göre felaket olur, kimilerine göre hiçbir şey. İnsanlık göçük altında bugünlerde. Nasıl diye sorma bana. Nasılı yok. Sevdası yarım işte. Ne hayatlar yaşandı, ne acılar geçti. İnsanlar yok olup gittiler. Önceler, önceleri düşünüyorum da insanlar yıkanarak defnedilirdi. Şimdilerde yıkanmadan üstündeki elbiseyle şehit oldular belki birçoğu. Belki birçoğunun annesi, birçoğunun da babası kalmadı. Ufak tefek çatlaklar değildi onlar. Yıkılıp gitti. Virane oldu bütün ev bark. Ocaklar söndü. Ama hala elektrik faturaları gelmeye devam ediyordu. Bakma. Vicdan da sadece insanoğlunda vardı. Onu da yitirdik. İnsanlığımız bitmiş bugünlerde. Anlamını yitirmiş cümleler, kelimeler ard arda dizilirken yoksun. Neden diye sorma. Bak yine bir zelzele. Sallanıyoruz, tutunun. İnsanlık yıkılıyor bugün. Yıkılan evlerimizin ardında kalan insanlığımız. Belki de zor olmamalıydı bu kadar. Alışmamalıydı insan. Basit olmamalıydı hayat. Deprem denilen şey sadece evleri yıkmalı, insanlığı değil. Bak ne insanlık kaldı, ne vicdan, ne merhamet kaldı, ne sevgi. Kimileri oturduğu yerden konuştu, kimileri ahmak dedi, kimileri hiç vicdanı bile sızlamadan devam etti. Hayat acımasızdı, görmediler. Yaşanılacak o kadar çok şey vardı, anlatılmaya sığmayan. Mesela yaktığın ateşte ısınırken soğukta ölenleri düşündün mü sen? Bakma. Biz kafamızı duvara vuramayız ama kafa, duvarlar kafamızın üstüne üstüne vurdu bizim. Yıkıldık. Evlerimizle beraber hayallerimiz, kimilerinin anıları, kimilerinin çocukluğu, kimilerinin dostları. İnsanoğlu biraz vicdanlı olsaydı belki de olmazdı bunlar. Biraz merhametli olsaydı belki de olmazdı. Hala çalıp çırpıyoruz. Oysa çaldıklarımız için yerin dibine gömülmedi mi insanlar? Çırptıklarımız için yıkılmadı mı hayatlar? Hadi sen çalmaya devam et. Belki bir çocuğun bezini çalarsın. Zengin olur mu umuduyla. Belki bir insanın ısınacağı battaniyeyi. Ama sen insanlığından ödün verme. Boş ver çalsınlar.
En zor yaşayanmış. Bak, şimdilerde ne yaşam kaldı ne de yaşanacak yer. Hatta haritadan silindi diyorlar bazıları için. Oysa var olan bir yeri kimse silemezdi. Sildiler, tükettiler. Olsun. Bak yine bir zelzele. Sabahın köründe uyandık. Çocuklar sokakta perme perişan, hava yağmurlu. Bazı yerlerde kar yağıyor. İçerimizde ateşler var, cayır cayır yanıyor. Hala anlamayan, görmeyen insanlar var. Neden diye soruyorum da susuyorlar. Oturup konuşmak kolay. Sen gel yaşayana sor. Oturup anlatmak kolay. Sen gel yaşayana sor. Bak, zelzelenin sonunda kalanlar işte. Yıkık dökük evler, dolu mezarlıklar ve insanlık altı.